Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün Skyrim'de... Oha, arkada ejderha geçti değil mi? Bak tam şuradan, tam şuradan ejderha geçti. Ee, çok istediğiniz Dark Brotherhood Quest serisine başlıyoruz. Şu an miğfer yerindeyiz zaten.
Every night.
Ben böyle efendi efendi geziyorum ortalarda. Şimdi birçoğunuz biliyor, hatta neredeyse hepiniz biliyor ama illaki bilmeyen vardır. O yüzden hemen bahsedelim. Miğfer yerine girdikten sonra sağ tarafta gördüğünüz merdivenleri çıkıyorsunuz. Şöyle bir first person'a da geçelim. Sol tarafta şurada gördüğünüz bir aile konuşmasında ufaktan bir şahit oluyoruz. Şöyle kenardan kenardan bir yanaşalım.
Then it's true, what everyone is saying.
O zaman doğru. Herkesin söylediği şeyler.
That Aventus Aretino is doing the Black Sacrament, trying to summon the Dark Brotherhood?
Aventus Arentino kara ayini mi yapıyor? Karanlık kardeşliğe çağrı yapmaya mı çalışıyor?
Oh, Grimvar, always with your nonsense.
Aman Grimvar, hep aynı safsata. Hayır, hayır tabii ki değil.
No, no, of course not.
Onlar sadece masal.
Those are just tales. Fine. Then I'll invite him out to play.
Güzel, o zaman oynamak için onu dışarı çağıracağım.
He lives right there.
Bu evde yaşıyor. Gidip kapısını çalayım mı?
I'm going to knock on his door.
Hayır evladım, bekle.
Wait!
O çocuk, o ev, onlar lanetli.
That house, they are cursed.
Duymak istediğim de buydu.
Ha! Then I'm right. I knew it. He's trying to have somebody killed.
Diğerlerini <laughs> öldürmeye çalışıyor.
All right.
Ufaktan hemen bir picklock şovu yapalım. Woo! İlk denemede gayet başarılı.
I won't. Sweet mother, sweet mother, send your child unto me.
Şimdi. Tatlı ana, tatlı ana evladını gönder bana. Değersizlerin günahlarının vaftizi için korkuyla ve kanla.
Baptized in blood and fear.
Korku ve kan. İşte duymak istediğim şeyler bunlar.
Sweet mother, sweet mother, send your child unto me.
Şimdi bu eleman burada bir takılsın. İlk önce ben evi bir soyayım. Demirci önlüğü falan var. Yok, benlik bir şey yokmuş burada.
The sins of the unworthy must
Nasıl çocuk beni bayağı bir fark etmiyor. Gerçi soymaya da gerek yok. Alabiliyorum direkt. Baksana.
deserve. The Dark Brotherhood will see to that.
Tuz yanı işi görür. Şarabı da alalım.
Sweet mother, sweet mother, send your child unto me.
Sweet mother, sweet mother, mother fuck.
Sins of the unworthy must be baptized in blood and fear.
Her neyse. Çocuğa da şöyle ufaktan yanaşalım. Bir öpücük, bir tatlı anne kitabı var.
Sweet mother, sweet mother, send your child unto me, for the sins of the unworthy must be baptized in blood and fear.
Bir ceset var burada. İnsan kalbi var ki insan kalbini alacağız. İnsan eti var. E, it üzümü ve demir hançer. Bunlarla demek ki bir ayin yapabiliyorsun.
Sweet mother, sweet mother, send your child.
Bana bakıp niye tekrarlıyorsun çocuk? Selam.
You've come at last! I knew you would!
Sonunda geldin. Geleceğini biliyordum.
It worked! I did the Black Sacrament over and over with the body and the things, and then you came!
Hı hı. Burada tam bir Assassin'e yakışır şekilde takılıyoruz.
An assassin from the Dark Brotherhood!
Sessiz kalıyoruz.
You don't have to say anything. There's no need. You're here, so I know.
Sözleşmeyi kabul ettiğini biliyorum. Sözleşme mi?
My mother, she... she died. I... The headmistress is an evil, cruel...
Vadi kentteki berbat bir yetimhane. Hmm.
So I ran away and came home and performed the Black Sacrament.
Yalnız şey çok enteresan.
Now you're here, and you could kill Grelod the Kind!
Ee, hani çocuğu duyuyor, tamam mı? Gidiyor öldürüyor. O da çok enteresan. Ben o göreve de takılmışımdır yani biraz. Bu arada şu da çocuğa gelen mektup. Bunu hatıra olarak alabiliriz yanımıza. Okey. Gidene kadar third person, gittikten sonra first person. Görev serilerimizdeki mantık bu olacak hep. En azından şey giderken dışarıda olan bir tane şeyleri de yakalayabilirsiniz bu sayede. Hayır bir dakika, benim görevim orada değil ya. Ben görevi işaretlemedim muhtemelen de Vadi Kent'e gidiyoruz.
Görevi işaretlemişimdir muhtemelen. İ- işaretlememişimdir muhtemelen. Evet beyler, bu arada grupta Skyrim muhabbetleri bayağı bir çoğaldı, bayağı bir coştu. Çocuklar takılıyor bir arada. Şuradan hemen kaybolan masumiyet çeşitli görevleri kaldırıyorum. Selam canım. Var ya, yemin ediyorum kafasına sıkasım geliyor şunların ya. Hamur tatlını mı çaldı? Ondan sonra görev şey anlı hikaye bitti mi? Dovahkiin, Dovahkiin, nananananan, Dovahkiin, Dovahkiin, nananananan. Okey, koşturuyorum abi. Hop, yakala bunu. Kelebeği de yakala. Güzel. Bu kimdi? Okey. Şimdi sessiz sakin içeri giriyoruz. Bence burada öldürme kararını buradaki kadının konuşmasından veriyoruz. Tam emin değilim ama bence öyle. Ufaktan bir yanaşalım.
Those who shirk their duties will get an extra beating. Do I make myself clear?
Yes,
Yes,
Yes, Yes, Grelod.
Grelod.
And one more thing. I will hear no more talk of adoptions. None of you riffraff is getting adopted, ever. Nobody needs you. Nobody wants you. That, my darlings.
Tam kalbinden.
It's Grelod.
Ah. Ve işin komik tarafı şeyde, odasına giriyorsun mesela. Ee, bir dakika, onun odası hangisiydi? Şuydu. Yok. Burası... Neredeydi onun odası ya? İlerideki miydi?
Someone has killed Grelod! <laughs>
Evet evet çocuklar, beni görmeyin, beni görmeyin. Domuz çocuklar, evet. Okuduğu kitaba bakın tipin. Ha böyle şu okumalıyım. <laughs> Lazım olur. Hemen buradan kaçıyoruz abi. Çocukların ekmeğine mani olmadan. Şimdi görevi yaptığımız gibi hemen miğfer yerine geri geliyoruz. Koştur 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 koştur. Koş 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 koş. Hop. Çocuğa e, öldüğü haberini veriyoruz. Şimdi burada aslında görevin ilk önce bitirmemiz gereken kısmı.
Well, what of the kind? Is she, you know?
Kibar Gerold öldü.
Aha! I knew. Here, just like I promised.
Hı hı.
This should fetch you a nice price. Uh, thank you. Thank you again.
Bir şey değil bebişim, sen iste yeter ki. Şimdi görev e, kaybolan masumiyet. Görevi tamamladık. Arentino'nun aile yadigarı eklendi. Burada size bir eşya veriyor. E, akabinde o eşyayla şey yapabiliyorsunuz. E, yüksek fiyata satışını yapabiliyorsunuz. Şimdi burada biliyorsunuz size efsane bir mektup gelecek. Mektubun içerisinde we know yazıyor, yani biliyoruz yazıyor. E, Dark Brotherhood'dan size gelen ilk şey olacak bu. İlk önce burada bir ufaktan bekliyorum. Tekrar bekliyorum.
Bu arada bunu mektubu isteyenler için söylüyorum arkadaşlar. O, e, mektubu alıp arşivinize katmak istiyorsanız. Şimdi eğer bir mektup almak istiyorsanız, e, mektubun gelmesi için her zaman Whiterun'a gidin. Whiterun'a gidin, evinize girin, çıkın. Şöyle bir bakıyorum etrafta bir şey var mı diye. Uyumayın ama bu arada bu görev sırasında. Şu anda kimse yok. Çıktım. Yani eve girdim daha doğrusu. Saate bakıyorum. Saat dört, beş, altı, yedi. Hemen bunu bir on saat yapalım. Dışarı çıkalım. Dışarısı karanlık.
In a murder. I've been looking for you.
Ve ulak geldi. Bir bakalım.
Let's... Yeah, got this note.
Evet, bu notu aldım. Kimden?
Don't know.
Bilmiyorum, ürpertici bir adam.
Creepy fella, black robe, couldn't see his face.
Siyah elbiseyle, yüzünü görmedim.
Looks like that's it.
Bunu sana vermem için bana iyi para ödedi.
Got to go.
Hemen bakıyoruz. İşte bu. Artık Astrid'le mutlu mesut bir şekilde takılabiliriz. Hemen gidiyorum. Koşur koştur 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 koş. Lan! Koş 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 koş. Şimdi burada bir kayıt açalım. Ve uyuyalım. Ben bu ekranı ilk gördüğümde korkmuştum. Ne oluyor lan demiştim.
Sleep well?
Ne? Neredeyim? Sen kimsin?
Does it matter? You're warm, dry, and still very much alive.
Ne sıcak, kuru ve hala oldukça canlısın. Yaşlı Grelod için aynı şeyi söyleyemeyiz değil mi?
That's more than can be said for old Grelod, hmm?
Sen nasıl öğrendin?
Half of Skyrim knows.
Skyrim'in yarısı biliyor. Yaşlı koca karı kendi yetimhanesinde katledildi.
Old hag gets butchered in her own orphanage?
Buralarda böyle şeyler yayılmaya eğilimlidir.
Oh, but don't misunderstand.
Ama yanlış anlama, eleştirmiyorum.
I'm not criticizing.
Güzel bölümdü. Yaşlı koca karı hak etmişti.
It was a good kill.
Üstelik bir grup afacanı da kurtardın.
Old crone. But there is a slight...
Ama küçük bir problem var.
Mm, problem. You see, that little Aretino boy was looking for the Dark Brotherhood.
Biliyorsun şu Arentino denen velet karanlık kardeşi arıyordu. Yani beni ve dostlarımı.
Grelod the Kind was, by all rights, a Dark Brotherhood con.
Kibar Grelod tüm haklarıyla bir karanlık kardeşlik sözleşmesiydi. Senin çaldığın bir ölüm.
A kill you must repay.
Ödemen gereken bir ölüm. Başka birini mi öldürmemi istiyorsun ki mi?
Well now, if you turn around, you'll notice my guests.
Pekala, bunu sorman komik. Eğer arkanı dönersen misafirlerimi fark edeceksin.
I've collected them from...
Onları şeyden topladım. Şey, bu pek de önemli değil.
Well, that's not really...
Önemli olan şu an buradasın.
You see, there's a contract out on one of them, and that person can't leave this room alive.
İşlerinden birinin üzerine bir sözleşme var. Ve bu o kişi odadan sağ çıkmayacak. Ama hangisi? Hadi bulmaya çalış.
Make your choice.
Seçimini yap, öldür.
Make your kill.
Ben sadece izlemek ve hayran kalmak istiyorum.
I just want to observe. Am I to take... Then you know where we stand.
Make your kill and we're square.
Şimdi işin tatlı kısmı burada.
Repayment of your debt is but a discreet knife thrust away.
Üç tane kurbanımız var. Üçünü de tutup buraya getirdiğine göre oldukça güçlü biri. Bir Khajiit, bir ee, varlıklı bir kadın ve bir de eski tip şey, bir asker.
Please. Oh, I've done nothing to you.
Hmm, okey. O, P, T, P, T, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Selam Astrid. Gelsene. Atla oradan. Hı hı. Ben de kapışmak için çok güçlüsün. İlk önce onu söyleyeyim. Üzerimde zırh olmasına falan gerek yok. Çünkü her darbede geriye gideceksin. Bana yaklaşamayacaksın.
Enough of this!
Well done.
Aferin değil mi? Şimdi başarısız yazdığına bakmayın. Terk edilmiş barakanın anahtarını alıyoruz. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi e, Hatun'un silahlarını ve kıyafetlerini alıp şöyle cesediyle fantazi yapabiliyoruz. Güzel. Barakadan çıktığımız gibi hemen bir imparatorluk şehrine geliyoruz. Koş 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 koş. Bunlar niye diziliyor böyle?
The Winking You did what?
Karanlık Kardeşlik liderini öldürdüm. Ne yaptın dedin?
By the gods, you're serious.
Tanrılar adına sen ciddisin. Bu haberi hemen Komutan Mara'ya ulaştırmalısın.
You better report this to Commander Mara right away.
Komutan Maro'nun görev yerini aldık. Hemen bakıyoruz. Ejder Köprüsü'ne gidiyoruz. Karanlık Kardeşler işte. Sonu geldi mi yapacak bir şey yok. Koştur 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 koştur. Komutan merhaba.
Need something? The leader of the Dark... Ha! This is a stroke of good fortune. My agents have recently acquired... You, my friend. You've slain their leader. This honor should be yours.
Hı hı.
Do this, and you will be rewarded most handsomely.
Teşekkür ederim canım benim.
Hmm?
Tapınaktaki herkesi öldür. İşte buna savaş derim. Şimdi aranızda Karanlık Kardeşleri sevenler eminim vardır. Hatta sayısı da çok fazladır. Peki ya sevmeyenler? Hadi gidelim birazcık kan dökelim. Cicero, Gece Ana. Hepsi hikaye. Hatta bunun kötü tarafı gölgeyle hiçbir zaman karşılaşamayacak olmanız. Hayatın müziği nedir? Sessizlik kardeşim. Hoş bulduk. Kapıyı aç bak neler olacak.
I cannot best you.
Yaşlı kurt adamı uyandırmamakta fayda var. Ortalığı fazlasıyla karıştırabiliyor. Bu arada diğer sıra dışı mücevher de burada, onu da alabilirsiniz. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Hepsinin e, weapon'ında özel bir efekt olabiliyor. Bununki buymuş. Normalde bunları öldürmezseniz eğer hani e, weapon'ların özelliklerine vesaire de görün diye gösteriyorum size. Fazla ses çıkarmadan yaklaşalım. Bizlere dayanıklı bir suikastçı. Ama gene de iki tane atış yeterli olabiliyor. Avanos Savaş Baltası, bunun bir aksiyonu yokmuş. Yine Ejder Nidası'nı buradan alabiliyorsunuz. Önce Hatun, sonra Örümcek. Hmm, kötü bir atış oldu. Okey, şimdi güzel oldu. Nazir'i de hallettik. Sadece pala varmış Nazir'de de bu arada. Şimdi de büyücü eleman kaldı. O da yine her zamanki gibi odasında takılıyordur muhtemelen. Hı hı. Güzel. An itibariyle bu görevlerin hepsini tamamladığınız takdirde, ki gördüğünüz gibi şu an tamamladık. Hemen çıkışa doğru koşuyorum. Koş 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 koş. Tekrardan Komutan Maro'nun yanına gidiyorum. Hop. Sizin senelerdir yapamadığınız o şeyi ben tek başıma yaptım. Ee, gittim hepsini katlettim falan diyorum. Diyelim.
I'm fairly certain you wandered into the wrong building, friend.
By all I hold holy. Can it be true? Have you actually done it?
Gerçekten yaptın mı?
This is a great day, my friend. You have struck a blow against darkness that will not soon be forgotten.
Hı hı. Hı hı.
Here, as promised, a most generous reward.
üç bin altın. Pekala. En son orada bırakmıştık. Döndük. Tek tek birisini seçtik. Ve Astrid'i öldürdük. Peki ya böyle olmasa? Yani Karanlık Kardeşler mi? Yoksa öldürmek mi? Karanlık Kardeşleri yıkarsanız maksimum kazanabileceğiniz şey öğrenebileceğiniz bir shout, sıra dışı bir mücevher ve üç bin altın. Sizce değer mi? Bence değmez. Çünkü Gece Anı'nın bitmeyen bir quest serisi var. Aynı zamanda e, ileride Cicero'yu follower olarak edinebiliyorsunuz. E, ve Quest serisiyle birlikte birçok özellik kazanabiliyorsunuz. Bence Karanlık Kardeş'in tarafını seçin. Peki. Kimin öleceği kısmına gelirsek.
I, I, my name is Fulltime.
Sen kimsin? Benim adım Fulltime. Ben bir askerim.
I'm a soldier.
Aslına bakarsan paralı askerim.
Well, mercenary, really.
Yani satılık bir savaşçı.
You know, uh, that's all.
Tüm hayatım boyunca Skyrim'de yaşadım. Hepsi bu.
I'm a nobody, really.
Önemsiz biriyim. Hatun'a döndük.
So, can't you just
Sen kimsin?
What does your damn
Kim
let me go?
business who I am?
oldum seni zerre ilgilendirmez. Beni öldüreceksen öldür hadi.
If you're going to kill... As Mara is my witness, if I didn't have this head on right now, I would spit right
Mara şahidim olsun ki eğer bu başlığı giyiyor olmasaydım suratına tükürürdüm. Peki ya sen?
Whoever this is,
in your face.
Bunu yapan her kimse çok yanlış bir şeye kalkıştı.
clearly we got off on the wrong foot.
Ah, ama hiç endişelenme, ilk kez bağlanıp sürüklenmiyorum.
Ah, but no worries. This is... Ah, Varsha, at your service.
Ben Vaşa, hizmetinizdeyim. Eşya tedarik eder, can alan ve kızları kirleten.
Obtainer of goods, taker of lives, and defiler of daughters.
Is this about that raid last week?
Hmm.
Time for this nonsense.
I told Holgrim
Tell you what,
I've got
there was no
Seçimler bunlar.
a home to keep and
you
honor in killing
children to
release me, and
sleeping men,
Sen çok konuşuyorsun.
I promise my associates will not
but he was
out of here!
Sen daha çok konuşuyorsun.
succeed like an animal and butcher you in the street.
Sen çok daha fazla konuşuyorsun. Çok gereksizsiniz.
Well, well, aren't we the overachiever?
Bak sen, beklenenden daha başarılıyız. Üç olasılık, üç kurban.
Three possibilities, three victims.
Bunlardan biri olmalı değil mi? Öyleyse neden risk alalım?
Must have been one of them, right?
Bana öldür dedim, ben de öldürdüm.
Indeed.
Aynen öyle.
For you, my friend, seem to understand what's truly important.
Senin için gerçekten önemli olduğunu anlamış gibisin arkadaşım. Kan akıtmanı emrettiğimde itaat edeceksin.
When I give an order to spill blood, you follow it, of course.
Soru sormak yok, vicdan azabı duymak yok. Gidebilir miyim? Tabii ki.
And you've repaid your debt in full.
Borcunun tamamını ödedin. İşte barakanın anahtarı burada. Ama bu işi neden burada bırakalım ki?
Here's the key to the shack. But why stop here?
Arkadaşlığımızı ileri seviyelere taşıyalım derim ben.
I would like to officially extend to you an invitation to join my...
Ben resmi olarak ailemize, Karanlık Kardeş'e katılma davetiyesini huzuruna sunuyorum.
In the southwest reaches of Skyrim, in the Pine Forest, you'll find the entrance to...
Skyrim'in güneybatı köşelerinde çam ormanında tapınağımızın girişini bulacaksın. Yolun hemen altında gözden uzak bir yerde.
When questioned by the Black Door, answer with the correct passphrase.
Kara kapının sorusuna doğru cevap ile karşılık ver. Sessizlik kardeşim. Sonra içeri gireceksin ve hayatında yeni başlangıç olacak.
Silence, my brother. I'll see you at home.
Yuvada görüşürüz. Hoşça kal Astrid. Evet arkadaşlar, an itibariyle gördüğünüz gibi Karanlık Kardeşleri hem bitirdik hem başladık. Siz Karanlık Kardeşleri tercih etmiştiniz, o yüzden Karanlık Kardeş görevleriyle devam ediyor olacağız. Bu videoyu izlediyseniz umarım hoşunuza gitmiştir. Videonun altına yorum atarak Skyrim'le alakalı bilgilendirmeler, istediğiniz şeyler hakkında bana fikir verebilirsiniz, bana yorum yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın. Ben Herawler Wildrunner. Hepiniz hoşça kalın.